Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
En iyi potansiyeliniz nedir? Hiç düşündünüz mü? Hem siz sevgili izleyenlerimizin hem de şirket sahibi kişilerin en iyi versiyonuna ulaşmasını sağlayan Akın Öztürk stüdyomuzda. Hadi gelin bu keyifli sohbeti dinleyelim. Değerli seyircilerimiz, eğitimci ve danışman Akın Öztürk stüdyo konuğumuz. Kendisiyle konu başlığı olarak toplumda geri bildirim hususunu konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkürler. Konsept gereği ilk önce sizleri tanıyacağız. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Akın Öztürk. Uzun yıllar bilgisayar mühendisliği ve yöneticilik yaptıktan sonra daha fazla insana fayda sağlayabilmek için kurumsal şirketlere eğitim ve danışmanlık veriyorum. Özellikle uzmanı olduğum konularda etkili iletişim ve geri bildirim, sunum teknikleri ve O K R yani hedefler ve anahtar sonuçlar konularında destek sağlamaktayım. Özellikle uluslararası şirketlerde yeni çalışmaya başlayan arkadaşlar kültürel farklardan dolayı geri bildirim vermekte çok zorlanıyor. Zaten geri bildirim bizim toplum olarak çok zorlandığımız bir konu diyebilirim.
Geri bildirimdeki kültürel farklar konusuyla da sohbetimize devam edelim. Bu anlamda somut bir örnek verebilir misiniz bize?
Tabii ki iki bin on sekiz yılında uluslararası şirketimiz bizi e, Bratislava'ya proje yönetimi eğitimi için gönderdi. Orada bizi workshop gruplarına ayırdılar. Benim grubumda üç tane Türk, iki tane Çek arkadaş vardı. Ve bir organizasyon şirketin işlerini aşama aşama yapıp sonrasında da sunum yapmamızı istediler. Çek bir arkadaşımız Pavel, şirketin satış bölümünde çalıştığı için mükemmele çok yakın bir sunum yaptı. Sonrasında da bana geri bildirimini alabilir miyim dedi. Ben de ufak hatalar görmüş olmama rağmen çok mükemmeldi dedim. Benim geri bildirimden hiç memnun olmadı arkadaş. Sonrasında diğer Çek arkadaşa sordu. Yakup senden geri bildirim alabilir miyim diye. Yakup şöyle söyledi. İkinci dakikanın sonunda E dedin. Dördüncü dakikanın başında E dedin. Bunları söylediğin için benim dikkatim dağıldı. Eğer bunları söylememiş olsaydın ben çok daha dikkatli bir şekilde dinleyecektim dedi. Ben de hani bu kadar ufak hata söylenir mi ya? Kesin bunlar şimdi biraz sonra tartışacaklar diye beklerken Pavel beni şok etti. Çok teşekkür ederim Yakup. Ben bu geri bildirimi daha önce de almıştım. Çözdüğümü sanıyordum ama şimdi görüyorum ki çözememişim. Sana minnettarım dedi. Ben de orada gerçekten bir kültür şoku yaşadım. <laughs>
Deyim yerinde ise doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar diye bizde bir söz var. Esasında ama arkadaşınız Tam olarak bütün gerçekleri e, radikal bir şekilde duyup ve ona göre bir yol haritası belirlemek istemiş.
Kesinlikle.
Harika bir durum diyebiliriz. Peki geri bildirime nasıl başlamak gerekir?
Geri bildirim verirken ilk başta iletişim kanalını açıyor olmamız gerekiyor. Özellikle sunumlarda ve geri bildirimlerde pozitif başlamak ve insanların duygularını uyandıracak şekilde başlamak çok önemli. Burada Bill Gates'in yaptığı bir TED sunumundan örnek verebiliriz. Bill Gates sunumuna bir kavanoz getiriyor ve kameralar yakın planda kavanozu çekiyorlar. Kavanozun içinde sivrisinekler var. Sonrasında kavanozun kapağını açarak sivrisinekleri serbest bırakıyor ve şöyle söylüyor. Biraz önce açtığım kavanozdaki sivrisinekler sıtma mikrobu taşıyordu diyor.
Eyvah!
İnsanlarda hemen seyircide bir hareketlenme oluyor. Hemen bir tedirginlik seviyesi artıyor. Sonrasında Bill Gates şöyle diyor. Merak etmeyin diyor. Sivrisineklerde sıtma mikrobu yok. Ancak Afrika'daki insanlar sizin kadar şanslı değil diyor. Yani bir sunum için, bir geri bildirim için mükemmel, duyguları uyandıran mükemmel bir başlangıç. Biz de geri bildirim verirken insanların geçmiş başarılarından örnekler verdiğimizde duygusal olarak o insanları geri bildirim almaya hazır hale getiriyoruz.
Wow, harika. Peki geri bildirimi nasıl doğru bir şekilde verebiliriz?
Geri bildirim vermek için aslında ilk yapmam gereken şey planlama. Geri bildirimi planlayıp karşı tarafımdaki insana sana geri bildirim vereceğim, bunu bir toplantı şeklinde yapabilir miyiz diye onun onayını almanız gerekiyor. Onayı aldıktan sonra o insanla bir toplantı odasında veya rahatsız edilmeyeceğiniz herhangi bir yerde bir toplantı gerçekleştirip geri bildiriminizi vermeniz gerekiyor. Geri bildirim verirken de unutmamamız gereken nokta, özellikle negatif geri bildirim vereceksek bunu teke tek vermemiz gerekiyor. Hmm. Yani üçüncü bir kişinin kesinlikle olmaması gerekiyor negatif geri bildirimlerde. Buna ek olarak da geri bildirim vermenin zamanı olarak da akşam vakitlerini tercih etmemiz gerekiyor. Yapabiliyorsak hatta cuma akşamı çok uygun bir zamandır. Çünkü geri bildirim verdiğimiz insan evine gidip sakin kafayla bu geri bildirimi düşünebilir böyle yaptığımız takdirde. Geri bildirim verme tekniği olarak da X Y Z dediğimiz bir teknik kullanılıyor genelde. Sen X yapınca ben Y hissediyorum, oysa ben Z yapmanı isterdim şeklinde bir metot. Burada mesela bir arkadaşınızla restoranda buluşmak istediniz ve arkadaşınız iki saat geç kaldı. Şöyle geri bildirim verebilirsiniz. Planladığımız saatten iki saat geç geldiğin için ben kendimi değersiz hissettim. Oysa bana haber verseydin ben proje işlerimde çalışabilirdim bu sürede diye. Burada X objektif olmak zorunda. Yani dünyanın her yerinde iki saat gecikmedir bu. Buna itiraz olmaz. Y de ne hissettiğiniz, yani ben kendimi değersiz hissettiğim kısmı dünyada yine çoğu insan sizin nasıl hissettiğinize karşı çıkmaya istekli olmayacaktır. Z kısmında ise hareketin ne yönde gelişmesi gerektiğini söylüyorsunuz aslında. Zaten geri bildirimde asıl önemli olan şey niyet. Niyetinizin karşınızdaki insanı kendisinin daha iyi bir versiyonu haline getirmesini istediğinizi söylemeniz gerekiyor. Yani daha iyi bir versiyonun olman için bu geri bildirimi veriyorum diyorsun. Japonlar buna kaizen diyorlar zaten, sürekli iyileşme anlamında.
Evet, e, geleceğe dönük hedeflerinizle de sohbetimize devam edelim isterim. Bu yıl ve önümüzdeki yıllar için neler yapmak istersiniz?
Benim en büyük hedefim aslında daha fazla insana faydalı olabilmek. Bunun için de eğitim ve danışmanlık yolunu seçtim. Özellikle eğitimlerden sonra aldığım geri bildirimler beni çok motive ediyor. Mesela etkili iletişim ve geri bildirim eğitimi sekiz kategoride yüz üzerinden doksan beş puan gibi bir puan aldı ve bu inanılmaz derecede beni motive eden bir faktör. Benzer şekilde O K R konusunda elli iki dakikalık İngilizce bir eğitimim var. E, yaklaşık bir yıl sürede bu eğitimi bin dokuz yüzden fazla insan aldı dünya çapında ve beş üzerinden dört nokta altmış üç gibi çok yüksek bir puan aldı. Bizim hazırladığımız eğitimlerin yurt dışında da talep ediliyor olması ve beğeniliyor olması gerçekten çok gurur verici ve beni de çok motive ediyor diyebilirim.
Bu eğitimlerin içeriğini siz mi hazırlıyorsunuz?
Eğitimlerin içeriğini tamamen ben hazırlıyorum. Daha önce şimdiye kadar olan, yıllarca olan bilgi birikimim, artı çok araştırmayı, e, ve yeni içerik üretmeyi sevdiğim bir konu. Dediğim gibi ne kadar fazla insana faydalı olabilirsem o kadar mutlu ve motive oluyorum diyebilirim.
Peki bu sunumları yaptığınız ve bu eğitimleri verdiğiniz kişiler, kurumlar size nasıl ulaşıyor?
Şöyle ulaşıyorlar aslında. Genelde zaten sosyal medya kanallarımdan ulaşıyorlar. E, burada videolardan yola çıkarak bana ulaşan çok insan oluyor. Ben dediğim gibi küçük büyük ayırmadan bütün şirketlere destek olmaya çalışıyorum.
Akın Bey, ben çok teşekkür ediyorum. Sohbetimizi gerçekleştirdik. Son olarak buradan bizi seyreden seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum beni zaman ayırıp dinledikleri için. Ee, herhangi bir konuda onlara desteğim olabilirse, yardımcı olabileceğim herhangi bir şey olursa bana ulaşmaktan lütfen çekinmesinler. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
İlginç konular, farklı yaşam tarzları ve ilham verici hikayelerle dolu bu haftaki Lifestyle bölümümüzün sonuna geldik. Her hafta pazar günü saat on ikide tekrar burada olacağız. Hayatınızı renklendirmeye, yeni bakış açıları kazanmanıza ve belki de biraz daha iyi bir dünyada yaşamanıza yardımcı olmak için yeni hikayelerle döneceğiz. Herkesin harika bir hafta geçirmesini dilerim. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve hoşça kalın. Keyifli pazarlar.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.